Yani, yani çıplak gelip çıplak, çıplak yani, gelenler kendi de mi çalışıyorsunuz? Böyle bir şey kabul etmiyorum. Siz bu hastanede kimin nasıl giyindiğini nasıl karışabiliyorsunuz? E ben yani? karışmıyorum. Ben hasta seçiyorum. Hasta seçme hakkım var. Hekimin hasta seçme hakkı var. Ama siz hakkımda. az önce çıplak gelen diye bir cümle tamam. kullandınız. Evet. Teşhircileri muayene etmiyor. Teşhirci derken siz kim oluyorsunuz da da bana teşhirci diyorsunuz diyor. ya? Siz, sizi muayene etmiyor. Siz, <laughs> siz <mi>? siz <laughs> evet alabilirim. Bana teşhirci diyorsanız. Siz çıkın lütfen. Anne bir şey diyeceğim. Sen nasıl bana teşhirci denmesini kabul edebiliyorsun ya şu an? Bir dakika. Teşhirci ne demek ya? Bağırırım tabii ki. Siz burada bana teşhirci diye bir tabir kullanamazsınız. Çıplak diye bir tabir kullanamazsınız siz bana. Siz bana burada teşhirci çıplak diyemezsiniz. <laughs> Öylesiniz. Lütfen çıkın. Siz nasıl böyle? Hı Hı yüzünüz yüzünüz ya. Çıplak. Siz bana burada teşhirli çıplak dediniz değil mi? Bu değil bunu. bu. Lütfen. Haksız yere, haksız yere yasal olmayan bir şekilde kullanmak. Siz şeyler. bana teşhirci, çıplak diyorsanız ben de böyle söylerim. Kusura bakmayın. Tamam ben çıkıyorum. Siz burada <gülüyor> <gülüyor> Böyle bir şey olabilir mi ya? <gülüyor> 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 neymiş ben teşhirciymişim, çıplakmışım. Beni muayene edemezmiş. Böyle bir, <laughs> <mi? gülüyor> bir doktor böyle.